Hicret-i Nebevî. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem, Mekke-i Mükerreme'den Medine-i Münevvere'ye hicret-i seniyyeleri, İslam tarihinin en büyük bir hadisesidir ki bu hadiseyle başlayan tarihe Hicri takvim denir. Bir taraftan Evs ve Hazreç kabileleri fevç fevç imana gelmekteydi ve bir taraftan Medine-i Münevvere'ye hicret eden ashab-ı kiram peyderpey orada toplanmaktaydı. Din-i İslam, Medine-i Münevvere'de kuvvet bulmaya başladı. Ebu Cehil'in reyi üzerine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemi öldürmeye karar verdiler. Allahu Teala Cebrail aleyhisselam vasıtasıyla Resul-i Ekrem Efendimiz'e Ebu Bekir Sıddık'la hicret etmesini buyurdu. Resul-ü Zişan sallallahu aleyhi ve sellem, Ebu Bekir Sıddık radiyallahu anh ile beraber Allahu Teala'nın emri iradesiyle Mekke'den hicret buyurdu. 3 gece Cebeli Sevr'de kaldıktan sonra her ikisi kılavuz olarak ücretle tutulan Abdullah bin Ureykıt'la beraber 500 kilometrelik yolları geçtiler ve düşmanların şiddetli takibine rağmen Medine-i Münevvere civarına 8 günde vardılar. Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye girişini bir Yahudi, "Ey ehli İslam, beklediğiniz zat işte geliyor" diye herkese müjde vermiştir. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ve Hazreti Ebu Bekir radiyallahu an, Nebi'nin doğdukları gün olan Rebiül Evvel ayının 12. gününde Medine-i Münevvere'ye vasıl olmuşlardır. Hicret-i Peygamberi tarihin seyrini değiştiren mühim bir hadisedir. İslam güneşinin Medine-i Münevvere ufuklarında bütün meşaleleriyle parlayarak arzın her tarafını aydınlatmaya başlaması bu hicretten sonra başlar. Bu feyizli ve bereketli günün her Müslüman tarafından kutlanması ve Müslüman kardeşler arasında tebrikleşilmesi dini bir borçtur. Bu hicretle doğan İslam devleti 30 yıl gibi çok kısa bir zamanda Endülüs'ten Çin'e kadar cihanın en kıymetli mıntıkasında insanları din ve vicdan hürriyetine, sulhu sükûna kavuşturmuştur.
وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل.